Perdenin arkasında saklanan birinci rakam. Bebek neredesin bebek? Seni mahvedeceğim. Asansörün içinden bir tane bebek çıkmış. O bebeğin içinden abi, hı, abi, ı, ı, abi, ya abi ya <laughs> diyordu. Ama onu bulamadım bir daha. Ama basketbol telefonun içindeki sesler bana bir şey hatırlatıyor. Basketbol telefon müziği, basketbol bebek müziği. Şimdi o şimdi o bebeğin nerede olduğunu buldum. Aha da o bir yerde, oradaki çiçeğin altında. Şimdi oraya gidip anahtarı alacağım. Bismillah. Al bunu. Haha, çok iyi. Beni oraya götür çabuk maymun. Muhittin dayıyı kurtaracağım bu anahtarı da. Muhittin kedi de denilebilir. Onuncu kapı nerede? Açacağım. Bakalım içinden ne çıkacak. Mer- merhaba. Merhaba Necmi bebek. Necmi bebek. Merhaba yellow baby. Ender bender bender. Necmi bebek. Necmi bebek. Necmi bebek. Necmi bebek. İyi misin Necmi bebek? Ne yapıyorsun Necmi bebek? Benim üç tane bebelak sütüm var. Bebelak dı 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 dı. O üç değil ama. Bebelak, bebelak. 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 Altı üç tane bebelak sütüm vardı. Onları içmek istiyordum ama hiç içemedim. Merhaba kaplumbağa bebek. Bu da ne böyle? Balkabağı, balkabağı. Şimdi seni öldüreceğim. Balkabağı, iyi misin balkabağı? Bakalım ne yapacak mısınız? Buzdolabından biberonu al. O kaplumbağa bebeği alır mısın? Oradan gidip bebelak alacağım. Ha dur, bebelak nerede? Bebelak. Ama ilk başta bebelağını yapmam gerekiyor. Ha bebelağı hazır mısın sen? Bebelağı dondurucuya satıyor. Buldum, bir tane espri aklıma geldi. Donduruculu bebelak. <laughs> Buzdolabındaki bebelak. İç bakalım bunu bebek. Bakalım ne, <gasps> ne yaptın sen? Ne yaptığını söylemeyeceğim. Çünkü kötü bir şey yaptı. Hemen oraya götürmem lazım onu. Peçete, peçete. Muhittin bebek. Necmi bebek. Gaffur'un ne istemeyeceğim.
Git buradan. Bebeği, bebeği sandalyeye attık. Yani masanın üzerine attık. Şimdi, şimdi gözlüğü olmayan bir pencerenin arkasındaki bebeğin tokatlı masasındaki tencereyi alacağız. Tencere. Tencere. Tencere de var. Oturmuş oturmuş. Oturmuş merdivende. Otur Necmi bebek. Otur otur. Otur. Tövbe estağfurullah. Otur. Giy şu biberonu. Biberonu giydireceğim. Şimdi uyku vakti biberon. <laughs> Biberon, biberona uyku vakti ama bu aslında bebek. Ben neden biberon diyorum ki? Şunu yatağa yatırayım. Tuvaletim benim de kardeşim tuvalete. Ya bir tuvalete götüremiyor musun ya? <laughs> Ya telefon düştü. Ya ne oluyor? Telefon düşüyor ya. Hiç kimseye çaktırmayın. Aslında bilerek düşüyor. Part iki için arkadaşlar, part iki için beş bin like. Şaka iki like.